Merhabalar. Almanca'da bugün W'li sorulara bir bakalım. Günlük hayatımızda çok işimize yarayan ve çok kullandığımız bir konudur. Resimde gördüğünüz üzere wo nerede, was ne, wann ne zaman, wie lange ne kadar süredir, seit wann ne zamandan beridir, wie alt kaç yaşında. Örneğin wie alt bist du, kaç yaşındasın? Örnek vermek gerekirse wann bist du geboren? Ne zaman doğdun? Wo bist du geboren? Nerede doğdun? Wo hast du gelebt? Nerede yaşıyorsun? Wo hast du gelebt? Nerede yaşıyorsun? Wie lange lernst du schon Deutsch? Ne kadar süredir Almanca öğreniyorsun? Was machst du beruflich? Ne meslek yapıyorsun? Hast du Kinder? Çocuğun var mı? Çocukların var mı? Hast du Kinder? Wie alt? Örneğin wie alt bist du? Kaç yaşındasın? Bu resimde soruları ve cevapları inceleyebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın.